Çok teşekkür ederiz. Alkışlar Sayın Pelin Aksakal için. Pelin Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyi. Çok güzel yarıştı çünkü Gözde Hanım.
Evet, gerçekten.
Daha da güzelini yapardı. Hafif acemilik diyelim. Süre bir anda bir azaldı, sonra bir toparladık filan. Orada bir fazladan harf alması gerekti.
Hı hı.
9000'in üzerine çıkardık ama 8700 puanla bitirdik. Üzerine de 2 saniye arttırdık. 11 tane harf alabilirsiniz.
Tamam, güzel.
11'ini birden alırsanız 3 saniye arttıracaksınız.
Tamam.
Durum bundan ibaret.
Hatırlarım herhalde.
Hatırlatırım ben. Ben hatırlatırım.
Tamam, peki.
Merak etmeyin.
<laughs>
Zaten hemen öyle dalmayalım. Biraz bahsedelim sizden. İngilizce öğretmeni olduğunuzu biliyorum.
Evet.
Halihazırda mesleğinize devam ettiğinizi biliyorum.
Ediyorum.
Ama onun dışında da uğraşlarınız var.
Var, evet.
Özellikle mesela dile merakınız var. Biraz bahsedin.
Şöyle, ben üniversitede zaten dil edebiyat mezunu olarak mezun oldum. Aynı zamanda Türk Dili Edebiyatı'yla da ilgilendim üniversitede.
Hı hı.
Yan dal yaptım diyebilirim. Yani aslında her türlü dile ilgim var diyebilirim. Üçüncü bir dil olsa ona da ilgim olur. Almancayla işte temel düzeyde şu anda uğraşıyorum.
Güzel.
Onu bitirip artık bakalım başka bir dile de başlamayı isterim. Keyif alıyorum çünkü.
Çok kuvvetli yarışmacılar bir araya geldiniz. Dur bakalım neler olacak. Başlayalım mı hemen?
Başlayalım.
Buyurun ilk soru. Yolcu ve turistlere geceleme konaklama imkanı sağlamak amacıyla kurulmuş işletme.
Otel.
Nedir?
Otel.
Öyle midir?
Evet, otel. <laughs>
Kesinlikle öyledir. İkincisinde de beklemeyeceğiz. Buyurun gelsin. Oyun salonlarında yaygın olarak kullanılan bir tür yün kumaş. Yani mesela masaların, keçe değil o.
Keçe. Yok.
Masaların üzerine hani örtülür.
Süet değil.
Yeşil renkte olur. Yeşil nokta nokta.
Yeşil.
Çiçeği vardır.
Kadife değil çünkü harf uymuyor.
Kadife.
<laughs> Yeşil.
Bir çiçeği de vardır. Ömrümü yeşil nokta noktalar üzerinde mahvettim.
Yeşil örtü değil.
Yeşil örtü değil. Yeşil örtü deyince mezarlık geliyor benim aklıma.
<laughs>
Alın bir harf.
Alayım, evet. Bir harf alalım.
Aldık bir harf. Ç.
Yeşil.
Ç. O hani oyun masalarının, iskambil oynanan masaların üzerindeki o kahvehanelerde filan.
Evet anlıyorum ama yeşil.
Bilardo masasının üstü de aynı kumaş.
Yeşil hiç aklıma gelmiyor.
Yün kumaş.
Yeşil
Çiçeği var.
ç
Nokta nokta çiçeği.
çuha. Çuha çiçeği.
Durdurdunuz mu?
<laughs> Yeşil çuha.
Kesinlikle. Biraz süre harcandı olsun. Şimdi toparlarız efendim.
Evet, hızlı gideceğiz.
Evet, 5 harfli cevaplarda biraz daha seri olacağız. Buyurun. Bir ürünün tescil edilmiş ticari satış adı.
Marka. Marka.
Hiç beklemeyiniz. Hiç beklemeyiniz. Biraz eski bir tabir denebilir ama yaygın kullanılmaktadır hala hazırda gündelik konuşmada.
Hı hı.
Buyurun.
Öfkesi mantığından önde ilerleyen kişiler, asabi kişiler. Nokta nokta hareket ettin o konuda mesela.
Fevri.
Nedir?
Fevri.
Basın Pelin Hanım.
<laughs>
Güvenin kendinize, erken basın. Süre arttırmak da önemli.
Evet, doğru.
Vallahi öyle. İki kelimeden oluşuyor. İlk 6 harfli cevabınızı oluşturuyor. Şöyle soruluyor. Şans kaynağı ve sembolü olarak kabul edilen binicilik gereci.
Binicilik gereci.
İki kelime şans kaynağı ve sembolü olarak da kabul ediliyor.
Atnalı. Değil.
Bana sormayın.
Atnalı.
Buyurun efendim.
<laughs>
Batı kökenlidir, Fransızca kökenlidir.
Hı hı.
6 harflidir, bir de şu anlama gelir. El kitabı anlamına da gelir bu Fransızca kökenli sözcük.
El kitabı.
Evet.
Broşür. Değil.
Buradaki önemli olan kısım el aslına bakarsanız. Yine elle işleyen anlamında da kullanılıyor bu kelime.
Elle işleyen.
Evet.
Allah Allah.
Hani otomatik değil de elle işleyen nedir?
Manuel. Manuel.
Manueldir. 2900 kasa. Bu tarih bilgisi istiyor gibi.
Bakalım.
Ama yani cüzi oranda. Bir bakalım.
Hı hı.
Eskiden ortaokul derecesinde olan eğitim kurumları için kullanılmış bu kelime.
Ortaokul.
Evet ama eskiden. Osmanlı döneminde.
Hmm. Hemen Atatürk'ün okuduğu okullar <laughs> geliyor aklıma.
Ha gelsin, gelsin.
Neydi?
Hani böyle ortaokul yılları, ergenlik yılları. Çocuğun böyle nesini ispat ettiği zamanlar.
Evet. Kendini ispat ettiği,
Batı, Arapça kökenli hani neyini ispat eder böyle?
benli, öz benliğini, bir şeyini, karakterini, kişiliğini.
Daha reşit değildir.
Reşit değildir.
Reşit değildir.
Aa şey, Rüştiye.
Bilmiyorum.
Rüştiye.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Şimdi elde kaldı 1 dakika 17 saniye.
Hı hı.
Harf derseniz bol maşallah. 10 tane harf alabilecek durumdasınız. Fakat tam ortasındayız. Buraya yaklaşık 3 dakikada geldik.
Hmm.
Diğer geri kalan ikinci kısmı 1 dakika 17 saniye gibi bir sürede halletmemiz lazım.
Hızlanmamız lazım. Tamam.
Yani o disiplini biraz değiştirmek lazım.
Tamam.
Artık daha hızlıyız.
Tamam. Peki.
Buyurun, daha da kolay bir soru geliyor karşınıza. Ha babam de babam.
Sürekli.
Kesintisiz olarak durmaksızın. Tamam. İşte budur.
Kaptık ha. <laughs>
Bu yaptığınızı 6 defa daha yapmanızı rica ediyorum.
Bakalım.
Buyurun gelsin efendim. Dikkat, aklınıza birden fazla cevap gelebilir. Ters düşmek,
Anlaşamayıp tartışmak.
kavgaya tutuşmak.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Fena değil.
Bir harf daha alayım. Anlaşamayıp tartışmak.
Anlaşamayıp takışmak gayet güzel.
Takışmak.
Gayet güzel. Tamam. Hani şu sürekliye girdiğimizden daha iyi durumdayız.
Toparladık mı biraz?
Tam da toparladık <laughs> diyemeyiz ama iyi durumdayız maşallah.
Tamam, güzel. Tamam.
İkinci 8 harfli cevabınız da eski bir kelimedir ama yine kaybolmuş bir kelime değildir. Fevri gibi mesela.
Tamam. Hı hı.
Bir bakalım. Sonsuzluk veya ahiret anlamlarında kullanılır bu Arapça kökenli kelime.
Arapça kökenli. Harf alayım.
İlk anlamı sonsuzluk ama ebediyet.
Sonsuz, ebediyet.
700 puan daha demek. Gayet güzel. 9400, özür dilerim. 9000, evet 400 <laughs> olabilecek durumda.
400.
Bir anda yanıldım zannettim. Beklemeyelim. Son 4 soru, 47 saniye var. Üretilmesi için yüklü bir harcama gerektiren nedir efendim?
Maliyetli. Maliyetli.
Bu gayet güzeldi. Tebrik ederim, gayet güzeldi. Alkışlar biraz cılızdı ama dur bakalım, <laughs> telafi edersiniz bir sonrakinde. Buyurun efendim. Batı kökenlisini istiyorum. Dönemsel kelimesi.
Periyodik.
Maşallah. 900 puan daha. Pelin Hanım'a bakınız. Tamam, bundan sonrası daha kolay.
Aa, yaşasın.
Vallahi tünelin sonundaki ışık göründü. 10 harflidir cevaplarım. Tek kelimeden oluşur bu.
Hı hı.
Sonunda da bir yoksunluk eki vardır.
Hmm.
Buyurun geliyor.
Sız siz gibi bir şey herhalde.
Kesinlikle doğru. Saygı ve incelikten yoksun anlamına gelir. Hakaret yollu bir tabirdir.
Bir harf alayım.
Kimse kendisine böyle söylensin istemez.
Bir şeysiz, bilmem niyesiz,
Saygı ve inceliksiz.
nezaketsiz değil.
Olmadı. Y var bakın.
Bir harf daha alayım çünkü süre gidiyor.
Bir tane daha aldık. Nokta nokta adam. Bana nasıl?
Terbiyesiz.
<laughs> İşte budur. Sesi sertleştirince çıktı. 8200 oldu kasa. İsterseniz son cevabın 5 harfini birden alabilirsiniz. Ama geriye kalan 8 saniye buna müsaade etmeyecektir. Zaten öyle bir şey de yapmazsınız.
Bu son soru. Tamam, o zaman harf oynayacağız.
Son soru, son cevap. Cevap iki kelimeden oluşuyor.
<laughs> Tamam.
Mastarla bitiyor. Şöyle soruluyor. Kırgınlığını kırmadan belirtmek. İki kelime.
İma etmek değil. Harf alayım bir tane.
Harf istedik bir tane.
Bir tane daha alayım.
Durduralım mı? Durdurdunuz. O ikinci T'den sonrası mastar. Zaten
Bir şey yemek mak ha. Kırgınlığını
Kırmadan karşı tarafa kırılmış ama karşı tarafı kırmadan kırgınlığını belirtiyor.
anladım.
Yani biraz böyle İkinci kelime ne?
Etmek.
Etmek. Ne etmek? Karşı tarafı kırmadan kırgınlığını belirtmek.
Bir şey etmek.
Ne etmek? Ortada da T harfi var. Ne etmek?
İma etmek değil, değil.
Ortada T harfi var, 5 harfli bir şey arıyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani kendisine biraz nokta nokta ettim, nokta noktada bulun.
Şey, sitem etmek.
Sitem etmek 800 puan değerinde. Ve tertemiz 100 yuvarlak bir 9000 puanımız var.
O harika.
Güzel mi?
<laughs> Bence güzel yani. Benim beklediğimden iyi.
Bence de. Yani kuvvetli alkışı hak etti mi?